Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kardeşiniz Rüstem yine çalışıyor. Bugün bu arabada ikinci videomuz arkadaşlar. Dedim şarjım bitmeden bir video daha çekeyim. Çünkü arabada şey yok arkadaşlar. Şarj etme yeri yok. O yüzden dedim bir video daha çekeyim hiç yoktan. Herhalde yarın yağmur var İstanbul'da. Paylaşacak bir videomuz daha olsun. Vallahi arkadaşlar döktük geldik, neredeyiz? Mahmut Bey Köprüsü'nün altından geçtik. Otobanla gişelerin oradan. Şimdi İkitelli Köprüsü'ne doğru gidiyoruz. Yani Basın Ekspres'teyim. Buradan havaalanı kavşağından Şirinevler'den gireceğiz. Yükleme yaptığımız yere, Bahçeli Evler'e gidiyoruz. Malum aracımız eski. Mazot ibremiz de kafasına göre çalışıyor arkadaşlar. Eğer fazla aşırı ses geliyorsa bu konuda özür diliyorum sizden. Malum dediğim gibi arabamız eski. Vallahi arkadaşlar dediğim öteki videoda bahsettim. Devamlı çalışmamı istiyorlar ama ben gerçekten arkadaşlar araba çok yani hırpalanmış. Allah büyüktür, bakacağız. Bakacağız arkadaşlar. Ne yaptık? Biz de birkaç gün karavanı işte sona doğru yaklaştırdık arkadaşlar. Karavanımızı. Tek amacımız onu bitirebilmek işte. Yüzümüzün hakkıyla onun altından kalkabilmek arkadaşlar. Çünkü inanın gerçekten çok pahalı her şey. Bir iki video önce bahsetmiştim. Şimdi işte şöyle konuyu şöyle bağlayayım arkadaşlar. İş çok. Yalnız servis sıkıntısı var. Hani ufak aracın varsa gel falan diyorlar hemen. 2-3 tane öyle yer var. Fakat bir iki video önce bahsetmiştim. Ufak aracın birini sattım arkadaşlar. Gerçi iki tane ufak aracımız vardı. Hani paraya vursanız şu araba etmez ikisi de. Ama bizim işimizi görüyordu. Bize göre iyiydi yani.
Mecbur birini satmak zorunda kaldık arkadaşlar. Artık yani eski arabanın masrafı çok oluyor. Biz de buna çok masraf ettik. Motorunu dahi sıfır yaptırdım arkadaşlar. Motorunu sıfır yaptırdım. Yani dedik kasasını da toplatalım. Onu yapalım, bunu yapalım ama şimdi hesap kitap meselesi bunlar. Ufak tefek de el borçlarımız vardı. Hani çocuğa malum daha yeni bir düğün olayımız oldu. Hani bir iki sene, bir seneyi geçiyor. Ama tabii bunlar hepsi maddiyatla olan şeyler arkadaşlar. Zaten pandemi döneminde doğru düzgün çalışamadık. Pandemiden çıkar çıkmaz da düğünü yaptık. Ufak tefek tabii ki bizim de borcumuz oldu. Şimdi hem borç öde hem o arabaya hani onu yaptır bunu yaptır. Hem yaşa hayatını daim ettir. Zor oluyor arkadaşlar. Gerçekten zor oluyor. Biz dedik gerek yok. O arabayı elden çıkaralım. Öyle de yaptık yani. Motorunu falan yaptırdım. Çok güzel yaptırdım. Güle güle kullansın. İzmir'e gitti araba. Araba şu an İzmir'de. Alan arkadaş güle güle binsin arkadaşlar. Hayrını görsün. Zararımız da olmadı. Karımız oldu olmadı öyle diyebilirim. Çünkü dediğim gibi motor yaptırdım ben ona. Ben tabii ki bu tufandan önce motor yaptırdım arkadaşlar. Motor nereden bakarsanız bakın. Ya bu önümüzdeki araba gitmiyor. Neyin nesi anlamadım bu adamı. Adam gitmiyor arkadaşlar. Yolu parsellemiş. Telefonla konuşuyor. Malum. Hani bizim malum her zamanki halimiz telefonla konuşuyor. Neyse önemli değil. Takılmayalım ona. O arabayı verdik. Verdikten sonra da başladılar sağdan soldan ya işte araba varsa gel falan filan. Arabayı sattık, millet bizi arar oldu. Araba varken kimse aramıyordu. Hani o misal oldu. Olsun, önemli değil. Aracı sattık, borcumuzu harcımızı kapattık. Allah'a şükürler olsun. Kimseye bir borcumuz yok daha. Dediğim gibi bir Allah'a can borcumuz var. Onu da vakti zamanı geldiğinde veririz zaten. Yani kuluna borcumuz yok arkadaşlar. O konuda kafamız rahat. Yine bir tane iyi kötü bir binek aracımız var. Büyük olan ona biliyor. Biz de işte o karavana arkadaşlar. Karavana bayağı bir masraf ettik. Ha, şükürler olsun ama bitti. Bir şey kalmadı. Ama tabii son dokunuşlar yapılması istiyor. Arkadaşlar karavancılık öyle bir şey ki hani şöyle söyleyeyim. Tamamen karavan ucu açık bir şey arkadaşlar. Tamamen maddiyata bakan bir şey.
Bizim asıl baştan yapacağımız şeyleri çoğunu biz şimdi yavaş yavaş yapıyoruz tekrar arabaya. Hani baştan yapmadık ama şimdi yapıyoruz. Çünkü o zamanlar arkadaşlar gerçekten hani paramız yoktu. İlk başladığımızda hata ettik aslında. Bir yerde de hata değil ya, işte insan diye yapa yapa hani ders alıyorsun, öğreniyorsun. Şimdi o hatalarımızı düzeltiyoruz. Yani giderilmeyecek hatalar değil. Misalen ne arabaya farzı misalen sürgülü cam takmadık. Şimdi takacağım. Aldım sürgülü camı. Bir tane aldım. Bir tane daha alacağım arkadaşlar. Şimdi kafaya koydum. Bir tane daha alacağım. Takmışken iki tane takacağım sürgülü cam sağ tarafa. Çünkü ben bakıyorum benim araba tipindeki arabaların hiçbirinde yok arkadaşlar. Bu insan yani arabanın içinde hava almak ister. Biz de ona göre yani malımızı yaptığımız şeye göre değerlendireceğiz. O kategoride hani arabamızı değerlendireceğiz. Malımızı seviyoruz arkadaşlar. Ha, ilgilenen olursa da değerlendiririm, veririm. Çünkü ben yaza kadar kullanmayacağım. Bu aralar zaten satarsam yaza kadar yine bir tane yaparım. Rahatlıkla yaparım. Çünkü takım taklavatım var. Her şeyim var. Bayağı da bir malzeme de var elimde. Hani ısı yalıtımından olsun, olsundan busundan olsun. Bayağı bir malzememiz de var arkadaşlar. Hem onları değerlendiririm. Ha, sorun yok yani. Olursa hani olursa veririm. Olmasa yani öyle hayda hayda bir satıcı değilim. Bir borcum harcım da yok kimseye. Hani malımı ölü fiyatına vereyim. Vermem. Kesinlikle vermem. Bu arada Otobasın Ekspres'te Yeni Bosna kavşağına kadar geldik arkadaşlar. Ondan sonra yani hayda hayda diye bir satmaya öyle bir hamaramız yok. Yani malımızın değeri gelirse veririm, değerlendiririm dediğim gibi. Çünkü şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani gerçekten bakıyorum, görüyorum karavanları, seyrediyorum. Diyorum ya, tamamen maddiyata bakan şey, ucu açık bir olay. Kimi arkadaşlar tavanı yapıyor, yanları yapmıyor. Geçen gün bir arkadaşla tanıştık, konuştuk. Aynı bizim arabadan almış, yapıp satacağını söyledi. Bu adam yanları Bana sordu hani ne kullandım falan diye. Ben dedim kavak kontra kullandım hani. Zaten videolarımda da var. Ben dedim kavak kontra kullandım 8 milim. Ya diyor o çok pahalı diyor. Ben diyor hani bu işin ticaretini yapacağım diyor. O yüzden diyor bu hani dolap arkasına çakılan şeyler yok mu arkadaşlar? İnce o şeyler. Hani ne diyorlar ona? İnce bir şey var. Dolapların arkasına çakılıyor hani. Ondan yapacakmış. Dedim sen bilirsin abi, beni ilgilendirmez dedim hani. Yani şimdi öyle onları da görünce arkadaşlar insan gerçekten yani malının değerini biraz daha anlıyorsun. Ben onları o zaman onun dediği malzemeyi, bakın onun dediği malzemeyi ben o zamanlar tanesini 120 liraya alıyordum arkadaşlar. 120 liraydı benim kavak kontrayı aldığım zaman. 120 liraydı onun tanesi. Ben gittim sordum. Bana bir Bağcılar'da bir tabyada esnaf arkadaş 570 lira dedi tabakasına kavak kontranın. Ben o zaman 370 liraya Keresteciler Sanayi Sitesi'nde buldum arkadaşlar. Oradan aldıydım 4 tabaka. Ama tanesini 370 liradan aldıydım. Bu arkadaş o zaman 120 liradan alsam zaten 4 tanesi bir tabaka fiyatına geliyor aşağı yukarı. Hani birazcık geçiyor, 480 lira yapıyor. Bize verdik 370 lira, arada 100 lira vardı ama ben bir tanesine o parayı verdim. Bu adam 4 tanesine o parayı veriyor arkadaşlar. Zaten 4 taneyle de yapılıyor yanları. Ama adam diyor ben bu işin ticaretindeyim diyor. O yüzden alan arkadaşlar da dikkat etsinler. Hani aldıkları arabaya iyi baksınlar. Onu diyordum arkadaşlar. Şimdi ve o adam da yapacak arabasını. Biz de yaptık arabamızı. Şimdi o da isteyecek. Abi benden aynı parayı o da isteyecek. Olur mu yani, bu Allah reva mıdır? O yüzden ben videolar çektim. Benim videolarımda var. Ne kullanmışım, ne almışım hepsi var arkadaşlar. O konuda kafam rahat. O yüzden alırken biraz daha dikkat edin. Ben o yüzden diyorum hani ben satarsam ben yine kendim yaparım. Çünkü ben ne kullandığımı çok iyi biliyorum arabama. O amaçla söyledim arkadaşlar. Ne yaptık? Basın ekspresi bitirdik arkadaşlar. Edirne E5'e bağlanıyoruz. Edirne'den gelen E5. Eski E5 arkadaşlar. Halen E5 de. Yani en eski yol bu yol arkadaşlar burada. Bu E5. Arkam Büyükçekmece'den gelen yol yani. İstikameti bunun Aksaray'da. Aksaray'a kadar gider bu yol.
Şu an Yeni Bosna, Sefaköy arka tarafta. Biz Yeni Bosna'dayız arkadaşlar. Demin de bahsetmiştim. Sağ tarafımızda işte yeni yapılan yerler, Kültür Koleji falan filan. Sol tarafta Adli Tıp, şu ağaçların olduğu yerde. Eskiden darphaneydi arkadaşlar burası. Eskiden darphaneydi. Şimdi Adli Tıp Kurumu oldu. Vesaire vesaire. Şimdi gidiyoruz yüklemeye. Allah izin verirse yükleriz. Gideriz döküme de. Mazuttan haberimiz yok. Öteki şoför arkadaşın da cenazesi varmış. Oraya gidiyormuş. İnşallah yolda yurtta kalmayız. Şurası Ataköy arkadaşlar. 5. kısım. Öndeki araba gitmiyor. Zaten hep böyleleri çıkar arkadaşlar. Piyasada var yani böyle özenle seçilmiş bir iki tane cins illaki çıkar yani. O yüzden takılmayacaksın. Bitmez çünkü bunlar. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi karavanımızı işte yaptık, bitirdik. Allah izin verirse yaza kadar ne yapacağız? O sürgülü camları yapacağım arkadaşlar. Webostam var. Onu belki takabilirim. Belki takmam, duruyor şu an. Çünkü onun aciliyeti yok. Yazın Webasto lazım değil bize. Onun için klimamız yok ama işte camları o yüzden takacağız ki arabanın içinde hava alalım yani. Rahat edelim. Yaza kadar zaten vermediğimiz takdirde yazın bir tura çıkacağım arkadaşlar. Onunla Allah izin verirse. Arabamızdan bir tura çıkacağız. Aracımız 2004 model arkadaşlar. Iveco M23, havalı fren. Güzel bir araba yani. İlgilenen arkadaş olursa zaten bugün yarın onun şeyini içini güzelce bir temizleyeceğim. Resimlerini çekeceğim arkadaşlar. Detaylı resimlerini şeye atacağım. Bu karavan alım satım sitesine atacağım. Bakacağım bir. Nabız yok diyeceğim. Dediğim gibi öyle yani Allah Allah diye satacağız diye bir gayde yok. Olursa olmasa mal bizim malımız. Her zaman biner gezeriz. Sıkıntı yok. Bu arada sağımız Ataköy, solumuz Şirinevler arkadaşlar. Şirinevler Köprüsü'ne doğru geliyoruz. Ağır ağır adımlarla. Arabanın rolansına bakın arkadaşlar, ne kadar yüksek. Anca arabayı vitese bindirince araba normal rolansına düşüyor. Yüksek çalışıyor yani araba. Demin de normal rolansına düştüğünde araba kendi kendine istop ediyordu. Bir tuhaf bir şeyler var yani arabada.
Şimdi bir de ne yaparız? Yükleyip dönünce çekeyim biraz da. Zaten 14-15 dakika oldu. Bir 10 dakika da öyle çeksek dönüşte. İkinci videomuzda yeter arkadaşlar. Öyle yaparız. Az sonra görüşürüz arkadaşlar. Şirinevler metrobüs durağı. Evet arkadaşlar. İstanbul trafiğinde harfiyatımızı yükledik çıktık. Trafiğin halini görüyorsunuz. Abicim böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Araba duracağı zaman kendi istop ediyor. Anlamadım yani. Araba istop etti demek. Şurada da bir yükleme var ama ha, bu benim eski çalıştığım firma ya. Ha. Yasin Dağlar'ın arabası bu. Ha, bu arabayı da sürdüm ben arkadaşlar. Yasin Dağlar da burada. Önemli değil. Sıkıntı yok. Vallahi ne yapıyoruz? İşte. Geldik, yükledik. Allah izin verirse yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Gerçi buradan daha çabuk otobana bağlanabiliriz. Evet. Evet, olabilir. Buradan gidip otobana da bağlanabiliriz. Biz öyle yapalım abi. Şimdi gitmek zorun değil arkadaşlar. Bu tür işlerde gittiğiniz zaman Allah göstermesin bir şey olursa bu sefer adam diyecek ki orada ne arıyordun? Yani olmaz olmaz diye bir şey yok, olur. Der ki orada ne arıyordun? İşte trafiğin sıkışık olmasını falan onu o an hiç ilgilendirmez yani. O yüzden gerek yok. Biz normal yoldan gidelim. Önemli değil. Varsa trafik sıkışık olsun arkadaşlar. Evet, evet, evet. Normal İstanbul trafiğinin her zamanki hali budur. Eğer bu işi yapıyorsanız işte böyle bu trafiğe mağdur kalırsınız arkadaşlar. Yani şu taksici arkadaşlara Allah sabır versin diyorum. De işte bizimki de kolay değil arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Büyük araba. Dur kalkı çok. Yani şimdi bu arabayla, yüklü arabayla durup kalkmak gerçekten bayağı bir arabayı da arkada bekletiyoruz o zaman. Ama bunun bilincinde olup olan arkadaşlarımız da var, illaki var. Ama olmayanlar da var. Adam illaki senin önüne girmeye çalışıyor. Girdiği zaman da işte görüyorsunuz arkadaşlar. Sonuç bu oluyor. Millet bekliyor bizi o zaman. Yapacak bir şey yok yani. O Emrah dediğim arkadaş yandaki araba gidiyor. Adamı görmek bile istemiyorum ya arkadaşlar. Gerçekten ya. Görmek bile istemiyorum. İşte ne oldu o firmada arkadaşlar? Bu hacım neye kızıyorsun anlamadım yani. Bizim önümüzdeydin. Geçtin o tarafa. Hadi geç yine bizim önümüze geç. Geç hadi geç. Geç. Hadi. Ev taşıyorlar. Ne yapalım, onlar da işini yapacaklar arkadaşlar. Şimdi çalıştığınız yerde arkadaşlar topluma uyacaksınız. Eğer birkaç arabası varsa. Yani toplum size uymaz. Siz topluma uyacaksınız. Çünkü siz bir bireysiniz. Toplumda oysa hani 4-5 kişi var orada. Arkadaşlar milletten hızlı gider gelir. Fazla sefer atmaya çalışır. O olur bu olur. Ben onun yüzünden o firmayı bıraktım. Adam dün beni arıyor, diyor ki abi gel diyor çalışalım falan diyor. İşte bu demin yanımdan geçti. Yasin dağlara başlamış. Gitmem arkadaşlar. Oraya gidip de ondan bir daha o sıkıntıyı yaşayacağıma ha bu arabayı sürerim daha iyi. Hiç yoktan bak kafam rahat, gidiyorum geliyorum. Ha eski ise eski, ne yapayım arkadaşlar yani. Satın alacak halim yok ya, yapılır. Söyleriz, yaptırırsa devam ederiz. Yaptırmazsa biz de ekmeğimize bakarız arkadaşlar. Bu işler böyle yani. Yapacak başka bir şey yok.
Canımız sağ olsun yeter ki. Her yerde işi var arkadaşlar. Her yerde işi var. Yeter ki sen çalışmak iste. Şirinevler'e varmak üzereyiz. Şimdi E5'e bağlanacağız. Allah izin verirse döküme gideceğiz. Gerçi bir önceki videoda da aynı buraları çekmiştim. Kısmet yine burayaymış. Yine buraları çekiyoruz. Karşıda hastane arkadaşlar. Özel. Buradaki devlet, bu özel arkadaşlar. Ama bu zamanın biliyorsunuz devlet hastaneleri bile vallahi özelden daha güzel, daha temiz, daha sağlıklı. Ha, Memorial'mış bak bu. Orada yazıyor. Yani bir Allah kimseyi düşürmesin de hani gezmeye gidin. Bir Çamşakır'a gidin, yerlere yani bal dökün yalayın. O kadar temiz. Bir Bağcılar Devlet Hastanesi'ne gidin aynı. Yani eski devlet hastaneleri yok arkadaşlar. Şimdiki bütün hastaneler inanın pırıl pırıl, tertemiz. Eskidenmiş o öyle bir odada 3 kişi 5 kişi kalmak. Şimdi tek kişi arkadaşlar. Bir kişi iki kişi. Memur abimiz de burada şey yapıyor. Duba koyuyor. Herhalde uygulama yapacaklar. Evet. Şirinevler'den bağlanıyoruz E5'e. Şirinevler metrosu arkadaşlar. Metrobüs durağı yani. Metrobüs. Sağ tarafınız Şirinevler, sol tarafınız Ataköy. Bu yol düz düz devam eder arkadaşlar. Selimpaşa'da biter. Selimpaşa'dan da sağ yaparsınız, sonra bir daha sol yaparsınız, Silivri'ye devam eder. Yani bu yolun tam bittiği yer Selimpaşa'dır arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Buradan sağdan Yenibosna Çobançeşme istikametine gidilir. İçeriye girer gidersiniz. Biz düz devam ediyoruz. Bir sonraki sapaktan Basın Ekspres'e bağlanıp gideceğiz arkadaşlar. Yaklaşık 15-16 idi. 24-25 dakika olmuş bu videoda. Allah bin bereket versin diyelim. Kamyon hakkında, kamyonculuk hakkında harfiyat tabii ki arkadaşlar. Benden daha tecrübeli kamyoncu abilerimiz vardır, arkadaşlarımız vardır. Ben harfiyat konusunda diyorum. Bu arada sesim biraz kısık geliyorsa camdandır. İdare edin arkadaşlar, camı kapanmıyor. Yaptıracağız inşallah. Harfiyatçılıkla ilgili öğrenmek istediğiniz şeyler varsa Yardımcı olurum arkadaşlar bildiğim kadarıyla. Eğer kalırsak bu arabada bir de araç tanıtım videosu yaparım ben size. 40 ayak Hino'yu. Her zaman dediğim gibi Cenab-ı Allah'tan hasta olan tüm canlı varlıklara şifa diliyorum. Bu insan olur, hayvan olur fark etmez. Fakir fukaraya da daha iyi iş imkanları inşallah, daha güzel günler rahat rahat yaşasınlar. Bizim gibi böyle ekmeğini şoförlükten kazanan arkadaşlara da sabır diliyorum. Kazasız, belasız, hırsız, gürsüz bir gün geçirmelerini diliyorum Cenab-ı Allah'tan. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Abone olun arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın lütfen. Rica ediyorum. Kısmınızı, akrabanızı abone edebilirsiniz. Tekrar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.